Birinci öncüldeki fonksiyonun grafiğini çizelim. Bunun için öncelikle y eşittir x eksi bir doğrusunu çiziyoruz. X ekseninin altında kalan parçasının x eksenine göre simetriğini alıyoruz ve x ekseni altındaki bu parçayı da siliyoruz. Böylelikle y eşittir x eksi birin mutlak değeri fonksiyonun grafiğini elde etmiş oluyoruz. Grafikten de görüldüğü üzere herhangi bir x değeri için kopma ya da sıçrama olmayacaktır ve tüm reel sayılarda bu fonksiyonumuz süreklidir diyebileceğiz. İkinci öncüldeki fonksiyonumuzun grafiği ise bu şekildedir. X eşittir birde bir sıkıntı var burada. Fakat sürekliliği incelerken tanım aralığında incelediğimiz için tanım aralığında da bir olmadığından dolayı bu fonksiyon tanımlı olduğu aralıkta süreklidir yine diyebiliriz. Üçüncü fonksiyonumuzun grafiği ise bu şekildedir. Burada da fonksiyonumuz tanımlı olduğu aralıkta süreklidir diyebileceğiz. Kopma veya sıçramanın olmadığını görüyoruz. Şimdi uç değerlerdeki limit ve sürekliliği incelersek onun için de şu şekilde ifade edebiliriz. Birinci durumumuz limitin olmasıydı. Sıfıra soldan yaklaşamıyoruz ama sıfıra sağdan yaklaşabiliyoruz. Limit x sıfıra sağdan yaklaşırken fx'in sonucu sıfır olacaktır. Ve ikinci durumumuzda da f sıfır buradaki limit değerine eşit midir? Evet, f sıfır da sıfır olduğu için buradaki limit değerine fonksiyonun o noktadaki değeri eşit olduğundan dolayı x eşittir sıfırda süreklilik vardır diyeceğiz. Yine aynı şekilde birde incelemek istediğimiz zaman da limit x bire soldan yaklaşırken fx'imizin değeri fonksiyonda x gördüğümüz yere bir yazarsak karşılığın bir olduğunu göreceğiz. Bu limit değerimizin bir olduğunu söyleyebiliyoruz. Birinci durum. İkinci durumumuzda da fonksiyonun o noktadaki değeri limit değerine eşit olması gerekiyordu. f birin de aynı şekilde bir olmasından, yani o noktadaki limit değerine eşit olmasından dolayı birde de süreklilik vardır diyeceğiz ve bu fonksiyonumuz tanımlandığı aralıkta süreklidir diyebileceğiz. Cevabımız bir, iki ve üç olacaktır. İkinci sorumuzda bir logaritma fonksiyonu verilmiş. Logaritma fonksiyonun tanımı gereği içerisi sıfırdan büyük olmalıdır. Soruda her x gerçel sayısı için fx'in sürekli olduğu söylendiğinden dolayı X kare artı iki x artı m eksi bir tüm x'ler için sıfırdan büyük olmalıdır. X kare artı iki x artı m eksi bir ikinci derece denkleminin bir kökü olmaması anlamına gelir bu ifadede. Kökü olmaması demek de deltasının sıfırdan küçük olması anlamındadır. Burada a yerine bir, b yerine iki ve c yerine m eksi bir geldiğini görerek delta b kare eksi dört a c'ydi. Bunun sıfırdan küçük olduğu durumu inceleyeceğiz. B yerine iki geldi. Karesini aldık. dört eksi dört çarpı a yerine bir, c yerine de m eksi bir gelmiş. Sıfırdan küçük olmalıdır. Bunu da düzenlediğimiz zaman dört m'in sekizden büyük olduğunu görür ve m'in de ikiden büyük olduğunu söyleyebiliriz. Onun için cevabımız iki ile artı sonsuz açık aralığıdır. Fonksiyonun x eşittir a'da sürekli olduğu söylendiği için a'ya sağdan ve soldan yaklaştığımız zaman fx'in limit değerleri birbirine eşit çıkacak ve bu limit değeri de f a'ya eşit olacaktır diyebiliriz. A'ya sağdan yaklaşırken fx'in bu parçasını alacağız ve x gördüğümüz yere a koyarak iki parantezinde a eksi bir bölü iki üzeri a çarpı iki üzeri bir bulunacak. Eşittir. Soldan yaklaşırken de bu parça alınacak. X gördüğümüz yere a yazarsam mutlak a bölü a olacaktır diyebiliriz. Buradakileri sadeleştirelim. Mutlak değerin içerisi eğer sıfırdan büyükse diyerek bir çözüme gitmeye çalışalım. A eksi bir bölü iki üzeri a eşittir. Mutlak değerin içerisi pozitifse göründüğü gibi çıkacak. A bölü a'dan bir olacak. İçler dışlar çarpımından a eksi bir eşittir iki üzeri a denklemini elde etmiş olacağız. Şimdi bu denklemin bir a sağlayanı varsa nedir? Onu incelemek için a eksi biri x eksi bir, iki üzeri a'yı da iki üzeri x olarak düşünelim. Y eşittir iki üzeri x üstel bir fonksiyon. Y eşittir x eksi birde bir doğru olduğundan dolayı bunların grafiklerini çizelim. Grafikleri eğer kesişiyorsa bunu sağlayacak bir a değeri vardır. O kesim noktasının x'i buradaki denklemi sağlayacak olan a değeridir diyelim. Y eşittir x eksi biri şu şekilde çizebiliriz. Y eşittir iki üzeri x'i de şu şekilde çizebiliriz. Bu kestiği yerlere bakalım şimdi. bire eksi bir. Yine aynı şekilde bu fonksiyonumuzda y eksenini birde kesecektir. Y eşittir iki üzeri x bu. Y eşittir x eksi bir de bu. Görüldüğü üzere bu iki grafiğin kesim noktası, bir ortak noktası yoktur. O zaman bu denklemi de sağlayacak olan bir a değeri yoktur diyeceğiz.
Şimdi özetleyelim. A sıfırdan büyük kabul edildi. Denklem çözüldü. Herhangi bir A değeri gelmedi. Yani bu denklemi sağlayacak olan herhangi bir pozitif A değeri yoktur diyeceğiz. Hemen A eğer sıfırdan küçükse diye aynı denklemimizi çözmeye çalışacağız. Bakalım buradan bir A gelecek mi? Tabii şöyle de A sıfırdan küçük eşittir de demeliyiz. Sıfıra eşit olduğu durumda incelenmeli. Burada A eksi bir bölü iki üzeri A eşittir. İçerisi ne olacak? Sıfırdan küçük eşit dediğimiz için eksi, başına eksi alarak çıkacağı için eksi A bölü A'dan eksi bir olarak gelecek. İçler dışlardan A eksi bir eşittir iki üzeri eksi iki üzeri A olacaktır. Şimdi bu denklemi sağlayan bir A değeri var mıdır? Gene aynı mantıkla düşünelim. A eksi biri x eksi bir olarak, eksi iki üzeri A'yı da eksi iki üzeri x olarak düşünüp bunların grafiklerini çizelim tekrar. A eksi bir yani x eksi birin grafiği bu. Sonra iki üzeri x'in grafiğini de sol tarafta çizmiştik. Başına eksi gelmiş. Başına eksi gelmesi x eksenine göre simetriğinin alınması anlamındadır. X eksenine göre iki üzeri x'in simetriğini aldığımız zaman böyle bir görüntü elde ederiz. Bunların kesim noktası da burasıdır. Y'si eksi bir, x'i sıfır olan noktadır. Peki. Şimdi kesim noktası için e, bu noktanın x'ine bakmamız gerekiyor demiştik. X yerine yani a yerine sıfır koyarsak gerçekten sıfır eksi bir eksi bir eşittir. Eksi iki üzeri sıfırımızın da iki üzeri sıfır bir olduğundan dolayı eksi bir geldiğini göreceğiz. X yerine sıfır koyduğumuz zaman ya da a yerine sıfır koyduğumuz zaman bu denklem sağlanıyordur diyebiliyoruz. O zaman bu denklemi sağlayacak olan a değeri sıfırdır. Cevabımız sıfır gelecektir deriz. Birinci öncüldeki f fonksiyonunu bu şekilde çarpanlarına ayırarak yazmış olalım. X bire sağdan yaklaşırken fx'in limiti içerisi artı olacak, x eksi bir göründüğü gibi çıkacak ve bunlar sadeleşeceğinden dolayı x gördüğümüz yere bir yazıp iki bulunur. bire soldan yaklaşırken ise içerisi negatif, başına eksi alarak çıkacak ve sadeleştirme sonucu eksi bir kalacak. X gördüğümüz yere iki koyduğumuz zaman da cevap eksi iki olacaktır. bire sağdan ve soldan yaklaşırken ki limit değerlerimiz birbirine eşit olmadığı için fx tüm gerçel sayılar için sürekli diyemeyiz. İkinci öncüldeki fonksiyonumuz için paydayı sıfır yapan herhangi bir değer olmayacağından, olamayacağından dolayı tüm reel sayılar bu fonksiyonun tanım kümesini oluştururlar. Tanım kümesinde de f fonksiyonu süreklidir. Yani tüm gerçel sayılar için ikinci öncüldeki fonksiyon süreklidir. Grafiğini de çizersek yaklaşık olarak Şöyle bir görüntüsü vardır bu fonksiyonumuzun. Herhangi bir yerde kopma ya da sıçramaya tabi olmadığından dolayı tüm reel sayılarda sürekli olacağını söyleyebiliriz. Üçüncü öncülümüzdeki fonksiyon için ise logaritmanın tanımından dolayı içerisi sıfırdan büyük olmalıdır. Şimdi tanım aralığını bir incelemeye çalışalım. X kare artı x'in sıfırdan büyük olduğu durumlar için x parantezine alacağız. Burada eksi bir ve sıfır kök olarak gelecek. Hemen tablomuzu yaptığımız zaman eksi bire sıfır diyeceğiz. Artı, eksi ve artı olacak. X kare artı x'in işaretleri. Burada eksi bir ile eksi sonsuz arasındaki değerler için tanımımız logaritmanın tanımına uyacaktır. Sıfırdan büyük olan x değerlerini yine içeriye koyduğumuz zaman bu da logaritmanın tanımına uyacaktır. Yani tanım kümemiz eksi bir ile eksi sonsuz, sıfır ile artı sonsuzun birleşimidir. Fakat bu aradaki eksi birden sıfıra kadar olan aralıktaki x'ler için f fonksiyonu tanımlı olmadığından dolayı bütün gerçel sayılar kümesinde süreklidir diyemeyiz. Onun için cevabımız yalnız iki olacaktır. Beşinci sorumuzda bir düzeltmeyle başlayalım. Eski basımlardaki baskıdaki dizgi hatasından dolayı E şıkkı m eksi iki ile iki arasında verilmiş. Biz bunu m eksi ikiden büyük şeklinde düzeltiyoruz. Çözüme geçersek f fonksiyonu her x gerçel sayısı için sürekli olduğuna göre f fonksiyonunun tanım kümesi tüm gerçel sayılardır. Bu da paydanın sıfır olmaması anlamına gelmektedir. X kare artı m çarpı mutlak x artı birde eğer m burada pozitifse x kare negatif olamayacak. Mutlak x de negatif değil. E artı bir de pozitif bir sayı olduğundan dolayı buradaki ifadenin tümü sıfırdan büyük olmalıdır. Yani m sıfırdan büyükse payda sıfırdan büyüktür ve sıfır olamaz. Bu da bizim f fonksiyonumuz tüm x gerçel sayılarında süreklidir anlamına gelecektir. Artı x kare artı m çarpı mutlak x artı bir ifadesinin eğer bu ifadeyi sıfıra eşitleyen bir e, değeri, yani bu ikinci derece denklemin bir kökü yoksa deltası sıfırdan küçük olacaktır. Delta b kare eksi dört a c olduğundan burada x sıfırdan büyükse x kare artı mx artı bir olarak ifademiz şekillenecek. X sıfırdan küçükse x kare eksi mx artı bir şeklinde gözükecektir.
Burada A'nın bir, B'nin M, C'nin de bir olduğu ifade edilir ise deltasını hesaplarken b kare eksi dört A C'ye baktığımız zaman b kare artı m ya da eksi m olması çok fark etmeyecek. Karesinden dolayı m kare olacaktır. Eksi dört çarpı A'mızın burada bir, C'mizin de aynı şekilde bir olduğunu söylüyoruz ve sıfırdan küçük olduğunu ifade ettiğimiz zaman m kare dörtten küçük, m burada iki ile eksi iki arasında kalacaktır. Şimdi m'in iki ile eksi iki arasında kalması ve m'in sıfırdan büyük olması durumlarının birleşimi bize m'in değer aralığını verecektir. Bu iki aralığı birleştirdiğimiz zaman m eksi ikiden büyük şeklinde çıkacak ve doğru cevabımız E olacaktır. X eşittir sıfırda fx sürekli bir fonksiyon ise o noktada limit değeri de var olmalıdır. Limit x sıfıra sağdan yaklaşırken fx ile soldan yaklaşırken fx birbirine eşit olacak ve aynı zamanda sürekliliğin tanımı gereği o noktadaki fonksiyonun değeri olan f sıfır yani k'ya eşit olacaktır. Fonksiyona baktığımız zaman x sıfır olmadığı müddetçe fx bu şekilde görüntüleniyormuş. Sağdan ve soldan sıfıra yaklaşırken fx'in bu parçasını alacağım. Bu parçada x gördüğüm yere sıfır yazarsam bir artı cos sıfırın karesi bölü üç artı sıfır olacaktır. Yine soldan yaklaşırkenki limit değeri için aynı parçayı kullandığımdan dolayı tekrar aynı eşitliği yazmıyorum. F sıfır için x yerine sıfır koyduğumuz zaman da fx'imizin k olduğunu söylüyor sorumuz. O zaman bunu da k'ya eşitliyorum. Kosinüs sıfır bir ise bir artı birin karesinden bir gelecek. Aşağıda da üç var. K böylelikle iki bölü üç gelecek. Yedinci sorumuzda bir düzeltmeyle başlayalım. X küçük sıfır ifadesini x büyüktür sıfır, aşağıdaki x büyüktür sıfırı da x küçüktür sıfır yaparak çözümümüze geçelim. Bu fonksiyon her x gerçel sayısı için sürekli olduğuna göre m çarpı n kaçtır diye sorulmuş. Her x gerçel sayısı için sürekli ise sıfır için de süreklidir. sıfır için sürekli ise sıfırda limiti vardır. O zaman sıfıra sağdan ve soldan yaklaşırken fx'in limitlerini birbirlerine eşitleyelim. Limit x sıfıra sağdan yaklaşırken ki fx'i soldan yaklaşırken ki fx değerine eşitlemiş olalım. Bu da tabii sürekli olduğundan dolayı x yerine sıfır koyduğumuz zaman çıkacak olan değer dörtten eksi bire eşit olacaktır. Sıfıra sağdan yaklaşırken bu parçayı kullanacağız. Bu parçayı kullanmadan önce x gördüğümüz yere eğer sıfır yazarsak sıfır bölü sıfır belirsizliği geleceği için x parantezine alıp sadeleştirme yapalım. X parantezine alıp sadeleştirme yapılırsa karşımıza bu şekilde bir ifade gelecektir. Şimdi burada x gördüğümüz yere sıfır yazdığımızda x'ler gidecek, yukarıda m kalacak, aşağıda x gidecek ve n kalacak. Eşittir. Sıfıra soldan yaklaşırken bu parçayı alacağız. Burada da x gördüğümüz yere eğer sıfır yazarsak e üzeri sıfır bölü sıfır eksi birden e üzeri sıfır olacak. O da bir demektir. Bunun da dört n eksi bire eşit olduğunu söyleyeceğiz. Öncelikle şu iki değeri alıp buradan n'nin ne olduğunu görelim. N buradan bir bölü iki gelecektir. Daha sonra şu iki değer alındığı zaman da m bölü n bire eşittir durumu alındığı zaman da m'nin n'ye eşit olduğunu göreceğiz. Onun da bir bölü iki olduğunu biliyorduk. M çarpı n isteniyor. bir bölü iki çarpı bir bölü ikiden cevabımız bir bölü dört olarak gelecektir. F fonksiyonu x eşittir iki noktasında sürekli olduğuna göre t buradan kaçtır diye soruluyor. X eşittir ikide sürekli ise f fonksiyonumuz limitinin de olması lazım. ikiye sağdan ve soldan yaklaşırkenki limit değerleri birbirine eşit olacaktır. F fonksiyonunda x iki olmadığı müddetçe bu ifadenin geldiği söyleniyor. O zaman ikiye sağdan ya da soldan yaklaşırken karşımıza çıkacak olan değer bu değer olacaktır. Bunun x ikiye giderkenki limit değerini hesaplayalım. Limit x ikiye giderken bu ifade ne olacaktır? Onu bir görelim. Tabii bunun sonucu da f iki yani o noktadaki f fonksiyonun değeri olan t bölü dörde eşit olmalıdır süreklilik gereğinden dolayı. Burada x gördüğüm yere limitte iki yazar isem sıfır bölü sıfır belirsizliğinin geldiğini görüyorum. O zaman payı ve paydayı kökün eşleniğiyle çarpalım. Kök x artı iki artı x ile çarpıp böldüğümüz zaman bu kesrimizi limit x ikiye giderken x artı iki eksi x kare böyle aşağı tarafta x eksi iki çarpı kök içerisinde x artı iki artı x gelecektir. Pay tarafını çarpanlara ayırırsak x parantezinde x eksi iki çarpı x artı bir olacak. Aşağıda da x eksi iki ile sadeleşme gelecek. Bu sadeleşmeyi yaptıktan sonra x gördüğümüz yere ikiyi koyalım. X gördüğüm yere ikiyi koyduğum zaman eksi üç bölü dört geldiğini gördüm. Bu da f ikiye yani t bölü dörde eşit olduğundan dolayı t'miz buradan eksi üç olarak bulunur.
Fonksiyonlardan hangileri x eşittir ikide süreklidir diye sorulmuş. ikide limit değerlerine bakalım. Limit x ikiye sağdan yaklaşırken f x eksi birin eşdeğer limiti limit x bire sağdan yaklaşırken fx'tir. Limit x ikiye soldan yaklaşırken fx eksi birin eşdeğer limiti ise limit x bire soldan yaklaşırken fx'tir. Bunların birbirine eşit olup olmadığını inceleyelim. Öncelikle bire sağdan yaklaşırken fx'in üçe gittiğini görüyoruz. bire soldan yaklaşırken de fx'in ikiye gittiğini görüyoruz. Bu sağ ve sol limit değerleri birbirine eşit olmadığından dolayı birinci öncüldeki f fonksiyonu x eşittir ikide sürekli olamaz. İkinci öncüldeki fonksiyonumuzu inceleyelim. ikiye sağdan ve soldan yaklaşırkenki limit değerleri nedir? Sağdan yaklaşırkenki limit değerinin eşdeğer limiti olan limiti yazalım. X sıfıra sağdan yaklaşırken bir bölü fx diyebiliriz. Sıfıra sağdan yaklaşırken fx değerimize baktığımız zaman o fx değerinin bir olduğunu göreceğiz. bir bölü birden limit değeri bir çıkacaktır. Yine aşağıdaki ikiye soldan yaklaşırkenki limit değerinin eşdeğer limitini yazalım. X sıfıra soldan yaklaşırken bir bölü fx olacaktır. Sıfıra soldan yaklaşırken de değerimiz bir olacağı için bir bölü bir gelecektir. Sağ ve sol limitleri birbirine eşit. Peki süreklilik için bu yetmiyordu. Bir de o noktadaki f'in değerinin limit değerine eşit olması gerekiyordu. bir bölü fx eksi iki fonksiyonunda x gördüğüm yere iki yazdığım zaman karşıma bir bölü iki eksi ikiden sıfır çıkıyor. E, f sıfırın da ben burada bir olduğunu bildiğim için bir bölü bir şeklinde sağdan ve soldan yaklaşırken limit değerleri birbirine eşit ve fonksiyonun o noktadaki değeri de limit değerine eşit olduğundan dolayı ikideki fonksiyonumuz x eşittir ikide süreklidir diyebiliriz. Üçüncü öncüldeki fonksiyonumuz için ikiye sağdan ve soldan yaklaşırkenki limit değerlerini hesaplayalım. ikiye sağdan yaklaşırken burada gördüğümüz bu fonksiyon aslında kısa yazmak gerekirse bire sağdan yaklaşacakken fx'in değerine eşit olacaktır. Yine şuradaki fonksiyonumuz için de ikiye soldan yaklaşırken ki fx değerine eşit olacak. Aşağı tarafta da ikiye soldan yaklaşırken dediğimizde bu fonksiyonumuz f bire soldan yaklaşırkenki limit değerine, yine aşağı tarafta da f ikiye sağdan yaklaşırkenki limit değerine eşit olacaktır. Buradaki limit değerlerini hesaplamaya çalışalım. bire sağdan yaklaşırken üç olduğunu görüyoruz. bire ikiye soldan yaklaşırken de ikiye soldan yaklaşırken de alınan değerlerin sıfıra gittiğini söyleyebiliyoruz. Daha sonra bire soldan yaklaşırken yine f'in değerlerinin iki olduğunu, ikiye sağdan yaklaşırken yine f'in değerlerinin ikiye gittiğini söyleyebildiğimiz için üçüncü öncüldeki fonksiyonumuzda ikiye sağdan yaklaşırkenki limit değeri üç, soldan yaklaşırkenki limit değeri dört olduğundan birbirlerinden farklı limit değerleri çıktığından dolayı x eşittir ikide süreklilikten bahsedemeyiz. Cevabımız yalnız iki olacaktır. Hangileri x eşittir sıfırda süreklidir diye sorulmuş. A şıkkından başlayalım. Sıfırda limit araştıralım. Limit sıfıra soldan yaklaşırkenki kısmımız bir değerini verecek. Sağdan yaklaşırken de bu parçayı alacağız. Şimdi sağdan yaklaşma durumunda x yerine sıfır koyarsam sıfır bölü sıfır belirsizliği ortaya çıktığı için burada sin küp x bölü bir eksi cos x'i bir düzenleyelim. Payı ve paydayı cos x ile çarpıp böldüğümüzde sin x'in küpü bir artı cos x bölü aşağı tarafta bir eksi cos kare x yapacak. bir eksi cos kare x sin kare x'tir. Burada da sadeleştirmeler gelecek. Sin x çarpı bir artı cos x olacak. Peki x gördüğüm yere burada sıfır yazdığım zaman sıfıra sağdan yaklaşırken ki limit değerimizin sıfır olduğunu anlayabileceğiz. Çünkü limit x sıfıra sağdan yaklaşırken yapalım. bir artı cos x diyelim. X gördüğümüz yere sıfır yazarsam sin sıfır bir artı cos sıfır olacak. E sin sıfır sıfır olduğundan dolayı cevap sıfır gelecek. Şimdi sıfıra soldan yaklaştık. bir geldi. Sağdan yaklaştık. sıfır geldi. Sağ ve sol limitleri sıfırda birbirinden farklı olduğundan dolayı x eşittir sıfırda süreklidir diyemeyiz A'daki fonksiyon için. B'ye bakalım. Yine burada sıfıra sağdan ve soldan yaklaşırken bu parça alınacakmış. Sıfıra soldan yaklaşalım, sağdan yaklaşalım. Sıfıra soldan yaklaştığım zaman içerisi mutlak değerin eksi olduğundan dolayı eksi x bölü x'ten eksi bir gelecek. Sıfıra sağdan yaklaşırken içerisi mutlak değerin gene artı olduğundan dolayı göründüğü gibi çıkacak. X bölü x'ten bir gelecek. Soldan yaklaştık eksi bir, sağdan yaklaştık bir geldi. Burada limit değeri olmadığından süreklidir de diyemeyiz. C şıkkına baktık. C şıkkında Yine sıfıra sağdan ve soldan yaklaşarak başlayalım. Sıfıra soldan yaklaştığımız zaman e üzeri eksi x'i alacağız. X yerine sıfır koyduğum zaman e üzeri sıfırdan bir gelecek. Sıfıra sağdan yaklaştığım zaman ise yine sıfıra x yerine sıfır koyuyorum. iki bölü birden iki geldiğini görüyorum. Sağ ve sol limit birbirine eşit olmadığından dolayı bu noktada yine x eşittir sıfırda sürekli değildir diyeceğiz. D şıkkına baktığımız zaman D şıkkında e, sıfıra soldan ve sağdan yaklaşırken gene sıfıra soldan yaklaştığım zaman bir olduğunu görüyorum. Sağdan yaklaşırken bu parçayı alacağım. Şimdi sağdan yaklaşma durumunda sıfır bölü sıfır gelecek bu parçada. Ondan dolayı bir sadeleştirme yapalım. X parantezinde x eksi bir bölü yine x parantezinde x kare eksi bir gelecek. X'ler burada sadeleşiyor. Daha sonra x gördüğüm yere sıfır yazdığım zaman eksi bir geldiğini görmüş oluyorum. Eksi bir bölü birden artı bir gelmiş olduğunu görüyorum. Sağ ve sol limit birbirine eşit geldi. Peki bu noktada fonksiyonun değeri de limit değerine eşitse x eşittir sıfırda süreklidir bu fonksiyon diyeceğim. Baktığım zaman x'e sıfır verdiğimde bir geliyormuş. Limit değerimiz de bir gelmişti. Bu limit değerimiz ne oldu? Aynı zamanda f sıfıra bu noktadaki fonksiyonun değerine eşit olduğundan dolayı D şıkkımızdaki fonksiyonumuz x eşittir sıfırda süreklidir diyebiliriz.